Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarıma sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşadım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Buna farkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatçım var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imana boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayatsız yakın.
Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atını. Verme dünyaları alsan da bu cennet
Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda?
Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım.
Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Hakka tapan milletimin istiklali.